Dostlar herkese selam, videomuza hoş geldiniz. Bugün tarih 7 Ekim. Beklenen etkinlik geldi. Bugün karşımızda Bereket Kedisi var. Bereket Kedisi ile elmaslarımızı katlamanın zamanı işte tam olarak bugün. Dostlar aşağıya bıraktığım link üzerinden siz de dijipin üzerinden elmaslarınızı ucuza alabilirsiniz. Şöyle bir etkinliğe göz atalım. Burada bizim altın elmamız var. Altın elma bu oyunda basılabilecek nadir etkinliklerden bir tanesidir. Yani her etkinliğe basılmıyor biliyorsunuz. Gelelim şans yıldızına. Burada şans yıldızı kısmında giriş ödüllerimiz var. Ben bunu topladım. Ayrıca süre sınırlı yüklemeden günlük yaptığımız yükleme karşılığında aldığımız ödüller, tüm sunucu ürün toplamada futbol topu yollayarak buradaki belirli ödüllerden kazanabiliriz. Uğur ejderhası bebek, ünvan gibi ödüller kazanabiliriz. Ayrıca bakın solda bir bar var. 488'den başlayıp 2888'e kadar çıkıyor. Bu bar içerisinde şanslı hazineyi bekleyin. 2 kat malzeme, 2 kat XP'yi bekleyin. Neden? Şanslı hazineyi beklerseniz av hızlı bir şekilde doluyor. Kazançlı çıkarsınız. 2 kat XP ve 2 kat malzemeyi de bekleyin. Zindan görevlerinde bulunan muhafız şeytan ve şeytan hazinesinden duble ödül almanızı sağlayıp diğer rakiplerin önüne geçirecektir. Ayrıca festival hazinesine de kesinlikle zamanlarında katılmayı unutmayın. Onun dışında bu etkinlik hakkında söylenecek çok fazla bir şey yok. Herkese iyi oyunlar, bol elmaslar diliyorum dostlar.